Bahar! Bahar!
Ezgi ambulans çağırın hemen, hemen.
Hayır, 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 hayır.
45-44'ten merkeze bilinen yere acil ambulans.
Keskin nişancı var.
Şunu al. Hakan şunu bastır. Tampon yapalım yarasına, şunu bastır.
Bahar, Bahar ne olur aç gözünü. Bahar, Bahar hadi Bahar.
Hakan sakin ol, çelik yeleği vardı, tamam.
Kahretsin.
Kaçıyor abi.
Peşinden gidin, yaralandı.
Nasıl durumu Bahar'ın? Yelekte mi mermi?
Abi biri yelekte, diğeri kolunu sıyırmış.
Ambulansı beklemeyelim ha, biz götürelim. Ha?
Hadi tut.
Hadi. Abi.
Yavaş, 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 yavaş.
Hadi.